Herkese merhabalar. Evet, arabaşımız için tavuklarımızı düdüklümüze koyduk. Suyumuzu ekledik. Biraz da tuz ekliyoruz ve düdüklümüzü ocağa gönderiyoruz. Evet, tavuklarımız pişti. Biraz soğuduktan sonra didikleyeceğiz. Çorbamızın yapılışına geçelim. 2 kaşık tereyağı, biraz da zeytinyağı ekliyorum tencereye. Isındıktan sonra 2,5 çorba kaşığı un ekliyorum. Ve unu bir süre kavuruyorum. Evet, unumuz yeterince kavruldu. Gördüğünüz gibi sarardı zaten. Şimdi dolu dolu 2 yemek kaşığı salça ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ve 1 tatlı kaşığı toz biber ekliyorum. Tavuk suyumuz sıcak olduğu için normal su ekleyerek bu karışımı öncelikle açıyorum. Daha sonra tavuk suyunu ekleyeceğim. Bu arada ocağın altını da kapattım. Unu tamamen açtıktan sonra ocağın altını tekrar yakacağım. Evet, şimdi de tavuk suyumuzu ekliyorum. Evet, didiklediğim tavukları da şimdi ekliyorum. Ve bunu 10 dakika kadar kaynatacağım. Kaynarken tavuğa tuz eklemiştim. Şimdi o yüzden az tuz atıyorum. Evet, bayağı kıvamlı oldu. Denesi de oldukça fazla. Buna biraz daha tavuk suyu varsa tavuk suyu, yoksa su ekleyerek çoğaltabiliriz. Evet, şimdi geldik hamurumuzu yapmaya. Hamurumuzun ölçüsü 5'e 1. Yani eğer 5 su bardağı su kullanacaksak 4 su bardağını tencereye koyuyoruz. 1 su bardağını ise 1 su bardağı unla önce unu açıyoruz. Daha sonra kaynayan suyumuza karıştırarak ekliyoruz. Ben yarım ölçü kullandım.
Çünkü zaten 2 kişiyiz, o kadar hamur bizim için yeterli. Yani ben 2 su bardağı koydum tencereye. Yarım su bardağını da yarım su bardağı unla açtım ve şimdi unumu kaynamış olan suya yavaş yavaş karıştırarak ekliyorum. Suya tuz atmayı da unutmayalım tabii ki. Evet, pıtır pıtır kaynadı gördüğünüz gibi. Artık ocaktan indiriyorum. Hafif sulandırdığım borcama alacağım. Önce bu suyun fazlasını dökeceğim. Ve hamuru borcama dökeceğim. O yoğun sıcağını attıktan sonra da dolapta soğumasını bekleyeceğim.